Durun, <laughs> sayıları unuttum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü bölüm. Dördüncü bölüm yine daha fazla olacak. Ablalar uyandınız mı? Uyandık ya, tamam bir sus, çeneni kapat. Daha sabahın körü. Ya tamam, ben oyuncaklarımı çıkartacağım. Abla sen de kalk, bize kahvaltı hazırlayacağım. Tamam ya, tamam sabahın köründe olmaz. Ya sabahın köründe kahvaltı ediliyor, hadi ya. Yap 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 yap. Ya sus. Bak sus. Bak seni gebertirim. Kahvaltını burada mı yiyeceksin? Evet, yapma. Yapacağım sana ne ya? Ya üstüne falan dökülür sonra kızarsın. Tamam. Öf ya öf. Hep ablalarımın dediğini dinlemem gerek. Çünkü biz büyüğüz. Ben yine şunun bacaklarını halledeyim. Aha aha yine başladı. Tamam neyse bekleyek böyle. Anne ya, ne yapıyorsun? Biraz nefes alayım dedim. İşte. Kahvaltı hazırlıyorum. Ne yapayım? Kahvaltı hazır. Of tamam ya. Aa, TikTok çekelim mi? Olur. Merhaba arkadaşlar, Mikser merhaba. <laughs> TikTok yemeği yapacağız. Yani ablam sucuklu yumurta yapmış yatak. Tam TikTok tarzı değil. Yani biz sushi falan söyleyeceğiz. Yok sushi muşi. Ya! Arkadaşlar pek siz ablamı takmayın. Ya. Arkadaşlar size tüküreyim. Püh. Arkadaşlarımızı tükürme. Onlar izliyorlar şu an. Seni herkes görüyor biliyor musun? Ne yapayım ya? Ya hadi sen de gel, kahvaltı hazır. Ya ben burada yiyeceğim. Gel işte. Tamam ben bu sefer buradan çıkacağım. Geldim. Ya tamam hadi otur. Kahvaltımızı yiyelim hadi. Kahvaltıları yerinde. Bay bay abla. Bay bay ya.
Ay. Kilitle. Çık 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 çık. <sighs> Televizyon açalım mı? Olur. <laughs> Komik. Komik işte. Arkadaşlar benim yatma zamanım geldi. Hadi bay bay.